Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, Archgamer kanalına hoş geldiniz. Bugün anima oynayacağız arkadaşlar. Hack and Slash modunda. Diablo'ya birebir aynı olan bir oyun. Ve dediklerine göre şöyle bir rivayet var. Diablo Immortal mobili çıkana kadar en iyi Diablo oyunu diyebilir size. Çıktığında büyük ihtimal bu oyunu da artık kimse oynamayacak. Ama oyun çok harika ve Diablo'ya birebir oyun arkadaşlar. Oyunda birçok özellik var. Özelliklerden birisi 3 adet karakter var. Karakterin az olması kötü. 3 adet karakterin arasında neler var? Bir büyücü karakterimiz var. Sorcery. Archer karakteri var. Okçu. Skirmish diye bir karakterimiz var. Melee atak yapan bir karakterimiz var arkadaşlar. Her birinde kendisine ait özel skill'leri, ultileri. Ayrıyetten birçok ürün satılıp alınabiliyor. Nasıl? Bir şeyler satın alacaksınız. Burada item store var mesela. Buradan isterseniz oyun parasıyla anahtar satın alabiliyorsunuz. İsterseniz de uygun fiyatlara 0.99 dolara, 1.19 dolara veya 0.99 dolara 10 adet mesela anahtar alabilirsiniz. Onun haricinde Wing Shop'lar var. Burada da çok uygun. Yani fiyatlar baktığınız zaman gerçekten bir mobil oyun için çok uygun fiyatlar vermişler. Bu konuda çok beğendim. Yani böyle deli gibi paralar istemiyor. Bir kanat almak için 100 lira para istemiyor mesela. Arkanızda bir kanat oluyor. Ayrıca bize bir özellik veriyor mu bilmiyorum. Oyun 2019'da çıkmış bir oyun ama 2020 yılı için özel bir rework atmışlar. Oyunu biraz daha yenilemişler. Biraz daha işte ekleme yapmışlar. Biraz daha yeni haritalar, yeni level, işte yeni şeyler getirmişler. Biraz daha hoş olmuş arkadaşlar. Familiar Emporium diye bir şey var. Burada isterseniz oyundaki parayla satın alabilirsiniz. İsterseniz parayla satın alabilirsiniz. İsterseniz de oyunda ilerleyerek, seviye geçerek size verilen görevlerden elde edebilirsiniz. Familiar dediğimiz şey nedir? Yani biz dungeon'a girdiğimiz zaman yanımızda arkadaşlarımız oluyor. İşte bir ekip üyemiz oluyor veya hayvanımız oluyor. Bu hayvanları isterseniz buradan satın alabiliyorsunuz. Zaten burada göstermiş. Mesela şurada bir kuş var resim olarak. Burada bir akrep var. Burada bir faremsi garip bir yaratık var. Ne olduğunu anlayamadım. Ratatoskr diyor. Zaten burada isimlerinden de anlaşılıyor az çok. Faremsi bir yaratık. Hepsinin de özel bize verdiği özel güçler var. Mesela bu bize fazladan %15 gold bulma özelliği varmış. Treasury'den para satın alabilirsiniz. Param yetmedi. Biraz para alayım. 100k gold'u 20 dolarmış mesela. 10.000 gold'u 9.99 ama bence bu paraları vermenize gerek yok. Oyunu oynadıkça bu paraları elde edeceğinizi düşünüyorum. Yok abi ben hem Wing Shop alayım, hem Emporium alayım, hem Item Store'dan bir şeyler alayım diyorsanız hepsi bir özellik yapmışlar. 5 dolar vererek kanat alıyorsunuz. Hem 1K gold alıyorsunuz veya 10K demiş buradaki, artık ne kadar bir para anlamış değilim ama şöyle bastığım zaman ne geliyor? Şu an tam 5 dolar demiş. 5 dolar 45 lira mı ya? O kadar oldu mu ya? Üf. Pahalı. Fenrir var içinde. Bunların hepsini 45 liraya alabiliyorsunuz. 5 dolar deyince böyle bir hani 15 lira gibi geldi.
Benim hatam. Burada ayrıca bir de çarkıfelek tarzında bir sistem var. Oyuna destek olabilmek için firmaya video izleyerek bir tane şans hakkı alabiliyorsunuz ve bunu çevirdiğiniz için içinden herhangi bir para, işte ödül bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Karakterimizin inventory kısmı var. Çok hoş olmuş. Aynı Diablo arkadaşlar. Diablo 1'in aynısı biraz daha rework atılmış hali gibi düşünün. Yani bir biraz daha kötüydü. Biraz daha rework atılmış. Karakter işte olsun, butonlar olsun, her şeyin yenilenmiş hali gibi düşünün. Burada yine point'imiz var. Skill point'imiz gelecek, her seviye atladığımızda gelecek point'ler Strength, Dexterity, Intelligence, Vitality. Burada yine verebiliyoruz. Karakterimizin işte kafalıktır, kıyafettir, yan silahtır, yüzük, takılar hepsi yine var. Aynı bildiğiniz gibi. Familiars kısmında olursa ekliyoruz, yanımızda bizimle beraber savaşıyorlar ve kanat sistemi var. Görevler var, quest loglar, ne yapacağımızla alakalı. Ayrıca de oyunda achievements diye bir olay var. Yani ödüller. Mesela diyor ki kardeşim işte şu bölümü bitir, seviye 10'a gel, seviye 25'e gel, seviye 300'e gel falan. Onun için de verilen hediyeler var ayrıca. Sadece bunda kalmıyor, bir sürü var. Skill'ler var. Şu an ben Sorcery oynuyorum. Büyücü karaktere teleport olabiliyor, ışınlanabiliyor. O yüzden hoşuma gitti. Dedim ki Sorcery oynayayım. Diablo'da da Sorcery oynuyordum. Oradan esinlendim. Böyle bir karakter açtım. Ayrıca okçumuz var ve melee atak yapan karakterimizin skill'leri var. Buradan skill'lerimizi de geldikçe açıp vereceğiz arkadaşlar. Şimdi oyuna dönüyorum. Bir yere yönlendirmişti. Oraya gideceğim ama gitmeden önce şu görevlere tıklayayım dedim. Burada birisi var ama görev tıklayamıyorum. Buradan gidelim. Bizi şu an buraya Dungeon'a yönlendiriyor. Dungeon'a gidelim. Şurada bir dayımız var. Onunla konuşalım. Open diyor. Neyimiz var? Neler yapıyorsun? Craft falan yapıyormuş. Güzel. Craft sistemi falan da var. Pazar olma ihtimali de yüksek. Yani eğer diğer oyuncuların sattığı ürünleri alabiliyorsak güzel bir şey olabilir. Yoksa da getirirlerse çok iyi olur. Yani adam o şekilde para kazanır. Ben de o şekilde item'ımı alırım mesela. Yaratıklar çıktı. Efekt ve ses efekti birebir Diablo arkadaşlar. Cap geldi. Alalım bunu. Nasıl alıyoruz? Üstüne gelince alıyoruz. Buradan da bir cap geldi. Bunu da üstüne gelince alalım. Hemen inventörümüzü açalım. Şurada cap'ler yapmış. 3 tane soketli cap gelmiş. Bunu hemen takalım. Bu ne özellik veriyor? Aynı, arasında hiçbir fark yok. 3 tane soket takabildiğimiz bir cap geldi. Bayağı şanslıyız bugün. Oo, weapon da geldi. Mavi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne geldi bakayım. Identity yapıyoruz. Oy, equip diyeyim. Bayağı şanslıyım ya. Ya bu tarz oyunları seviyorum. Hani boss'u kesince içinden ne düşeceğini bilmiyoruz ya. Legendary falan düşünce böyle bir heyecanlanıyoruz. Bak harbi daha mavi geldi. Allah Allah. Bu kadar mavi item falan düşüyorsa Legendary itemin de düşme ihtimali yüksektir diye düşünüyorum.
Yani hack and slash tarzında oyun oynamak isteyen arkadaşlar için 10 numara bir oyun arkadaşlar. Yani indirin, oynayın. Ne kadar derseniz de ortalama 400 MB civarında, bilginiz olsun. 400-500 MB civarında bir oyun. Bir 400-500 MB yer açarsanız oynarsınız. Bu arada kayıt falan da yapabiliyorsunuz ha. Uzaktan vur kaç, vur kaç. Adam yaklaşıp sana vurana kadar sen kaçabiliyorsun. Yapıştır. Oradan bir wooden shield geldi. İyi, para edecek şeyler var. Açalım hemen kutumuzu. Armorumuz geldi. Şunu bir öldürelim. Ondan sonra hemen üstümüzdeki kıyafeti de değiştirelim. Gel babacım. Ver bakayım. 6. Ne veriyor? Armor increased by %16. Üf. Fazladan artı 17 gold find yapıyormuş. Fazladan altın vuruyormuş. Ve %5 dodge. Strength'imi 3 level yapmam gerekiyor. Yani şu strength'imi 3 level yapmam gerekiyor. Ben beğendim ya. Ben bu oyunu oynarım. Ama işte dediğim gibi arkadaşlarımızla beraber oynayabilsek. Bu oyunu biraz daha online oynasak. Aslında şu an online oynuyoruz ama bir de ayrıca offline tarzı da var bu oyunun arkadaşlar. Yani offline da oynayabilirsiniz. Yine karakterinizi kasabilirsiniz. İnternetiniz yokken internetsiz bir şekilde de oynayabilirsiniz. Yani oyun sizi kısıtlamıyor. Böyle de bir güzellik yapmışlar. Kepi takınca kel gibi gözükmedik mi ya? Uf, parçalanınca ne güzel parçalanıyorsunuz siz ya. Bir skill açsaydık ya. Gelmedi mi acaba? Dağıldım. Can falan da düşüyor. Canımız öyle çok gitmiyor. Şelta düştü. Şunu da keselim. Kaçma bebişim. Oo, hemen geliyor. Bak çakala bak. Ne gördün? İnsan mı gördün yani? Hop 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 hop. Tabii şu an ben böyle keyfi oynuyorum ama ileriki seviyelerde böyle mal mal vuramayacağız yani. Adamlar beynimize beynimize indirecek. Aa, ölme efekti çok hoş yani. Aa. <laughs> Bir armor daha düştü. Hep mavi düşüyor ya. Acaba hangi tür itemler var? Mavi, işte turuncu, kırmızı, altın rengi falan hani item'ın güçlülüğüne göre renk sıralaması nasıl acaba? Şuradan skill'lerimiz gelmiş. Nasıl skill vereceğiz? İlk skill nasıl vereceğim mesela? İstediğimi verebiliyor muyum direkt? Nereden başla? Ha, level 7 diyor. Bunları açabiliyorum. Güzel. Şunu bir açayım. Başka skill point'im yok. Bunu şuraya koyalım. Aynen. Başka skill point'im yok mu? Var mı? Yok mu? Yok. Point'im 0. Tamam. Skill'imizi açtık.
Skill atalım. Etrafa böyle bir buz atıyormuşuz. Hoş. Toplu geldiklerinde bu şekilde kaçabilirim. Şu an şey isteyesim geldi. Hemen büyük dungeonlara, bosslara girelim filan. Duamızı ettik. Buradan özelimizi aldık. Fazladan Intelligence dedi. Aa, biz Intelligence o zaman yapacağız. Mana mı acaba Intelligence? Ona bir bakmam lazım. Ne olduğunu tam net anlayamadım. Nereye gideceğimi de tam bilsem süper oluyor. Şöyle yapalım. Hepsini toplayalım. Hepsini bir anda öldürelim. Nasıl? Gel baba, gel baba, gel baba, gel baba. Yani ölmüyorlarmış ama en azından vuruyormuş. <laughs> Öl lan. Of, çok güzel oldu ya. Pıt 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 kesiyoruz abi. Şurada bir şey mi var? Bura bir yere gitmiyormuş. Dungeon'lara giriyoruz. Dungeon'lar sürekli bu tarz zaten. Dungeon girip boss'ları kesmeyi, işte bu yaratıkları kesmeyi seviyorsanız, bu tarz oyunları seviyorsanız, hatta Diablo'yu seviyorsanız bu oyun tam size göre arkadaşlar. Yani oynanması gereken oyunlardan birisi kesinlikle. Gamble. Aa, Gamble. Hatırlıyorum seni Gamble. Seni lanet olası herif. Bizi kandırırdı. Aa, buraya satabiliyorum. Sen al diyeyim. Aynen. Ne kadar paramız var? 531. Şuna bakayım 28. Şuna bakayım 27. 30. 42. Ama 16 intelligence istiyor. Intelligence ben mecbur intelligence'e vereceğim. Elimdeki silahı kullanabilmek için. Yani büyücüler intelligence'e verecek arkadaşlar. Ayrıca ufak da olsa bir strength'e de vereceksiniz güce. Çünkü giyebileceğiniz kıyafetler var. Can isterseniz cana vitality'ye vereceksiniz. Archer oynuyorsanız dexterity. Melee damage atan karakteriniz varsa, skirmish açtıysanız da ona da strength vereceksiniz. Bilginiz olsun. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer videomu izlediyseniz, Arch Gamer ailesine de katılmak isterseniz, her videoda yararlanmak isterseniz beni takip edin. Yorumlara da yorum yazmayı unutmayın. Abi şu oyunu oyna bak dediğiniz varsa lütfen çekinmeden yazın, oynayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Bay bay.